Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Cupra Formentor 1.5 aracımız için bir yayın başlattık. 2023 model. Aracımızın üzerindeki mevcut difüzörde kesim işlemi yaptık. Talebe göre istenirse yine VZ difüzörle değiştirilebilir. Ama maliyetler yüksek olduğu için kimi müşterimiz orijinal üzerinden hareket etmeyi tercih ediyor ve güzel bir kesim işlemi yapıyoruz. Uçlarımız 90'lık Akrapovic İtalya olarak gerçek karbon ve krom ürünleri olarak montajımızı yaptık. Şöyle sağ sol gösterelim. Borularımızın tamamı 60 milim olarak yapılmıştır. Akrapovic'lerimizin arka kısımları yine kelepçeli, hırsızlığa karşı birkaç punta işlemi yapıyoruz. Buradaki ayraçlarımız yine 60'lık olarak el işçiliğiyle yapıyoruz. Hazır pantolon kullanmıyoruz. Burada yine şişirme geçirme işlemi üzerinde yine kelepçeyle istendiği zaman rahatlıkla sökülebilmesi için yine krom kelepçe kullanarak işlem yapıyoruz. Krom bağlantı ekipmanları. Tamamen el işçiliği gördüğünüz üzere tertemiz. Burada bağlantı ekipmanlarımız yine transmisyon milleri, inşaat demiri veya cıvata kullanmıyoruz. Varex'imizin arka kısmı 8 milim krom flanşlı, arada saç contamız var. Ön kısmı yine aynı şekilde 8 milim krom flanşlı, arada contamız var. Ön kısma kadar kat iptali downpipe yazılım yoktur. Direkt buradaki küçük kattan itibaren katı iptal ederek yapıyoruz. Arabada arıza ışığı yakmıyor. Boğazdaki kata dokunmuyoruz arkadaşlar. İndirelim. Ön tarafta bir Bulgaristan'dan gelen 5.45'imiz var. Egzoz sistemlerini yapıyoruz. Güzel bir proje olacak. Araba inerken boş durmayalım istedik. Dışarıda yine yurt dışından gelen Avusturya olması lazım bir kardeşimiz var. Yazılım işlemleri yapıyoruz. İnşallah egzoz işlemleri için de ilerleyen zamanlarda görüşeceğiz gibi gözüküyor. Arabamızın sahibi bu yakışıklı beyefendi. Birazdan konuşturacağız kendisini. Kumanda alabilir miyiz? Tamam, geldi. Sesi duydunuz mu daha önce?
Az önce bir çalışırken duydum. Çok tatlı bir sesi var.
Biraz duydunuz. Tamam. Şimdi dışarıda bir gazlayalım bakalım. Maestro! Sessiz moddayız. Sesli mod dışarıdayız. Gel geri. Yapıştır.
Yol çok müsait olmadığı için basamadı Berk ustamız. Adres egzoz sepeti. Evet, geri geri geliyor. Dönmek de sıkıntı. Bu aralar biraz yollar kalabalık arkadaşlar. Berk Usta sende geri vites yoktu ama.
Yol kapalı mecbur.
Yol şartları mı? Şöyle kesimi de yukarıdan göstereyim. Abi gel böyle gel, sohbet edelim. Sizi böyle alayım.
Tam şuraya gel abi.
Abi berabersen sen de gel gel. Kadraja gel. Bulmuşuz böyle yakışıklı adamları, niye kaçıralım? Kardeşlerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sabah 6-6.30 gibi siz buradaydınız herhalde.
Evet, 6.30'da kapıda
Evet.
Evet.
yattık. Sizin gelmenizi bekledik.
Ben resim attığınızı gördüm. Tam namaz saatiydi o saatlerde. Nasıl oldu? İşinize sindi mi?
Abi zaten uzun araştırmalar sonucu egzoz sepetini yani arkadaşlardan, çevreden, internet üzerinden araştırdıktan sonra burada yaptırmaya karar verdik ve yani çok memnun kaldık. Çünkü evet, içime çok
İçine sindi. Ses güzel.
Kesinlikle çok güzel.
çok güzel sindi.
İşçilik güzel.
Elinize kolunuza sağlık. Harika. Yani çok sağ olun.
Allah kaza bela vermesin. Senin de fikrini alalım reis. Nasıl olmuş mu?
Bence çok iyi olmuş. Bir de sessiz modu gerçekten sessiz. Hani trafikte herhangi bir problem yaratmaz yani.
Yani böyle var yok arası gibi minik bir sesi var.
Evet. Çok çok tatlı olmuş. Ben çok beğendim.
Allah kaza bela vermesin. Güzel günlerde.
Allah razı olsun ustam.
Nereden gelmişsiniz abi?
İzmir'den geliyoruz.
İzmir'den.
Evet, Karşıyaka.
İzmir'den geliyor.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz size.
Çok sağ olun, çok teşekkür.
Çok teşekkür ederiz.
Kaliteli işçilik için bugün sabaha kadar burada bekledik yani. 6.30'a kadar kapıyı bekledik.
Herkese şiddetle tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İki güzel kardeşimize hayırlı olsun diyoruz. Hoşça kalın. Hayırlı günler.